Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Nissan X-Trail. X-Trail ilk defa iki bin yılı itibariyle üretilen bir Nissan modeli ve D segmenti S U V bir model. X-Trail iki bin yılında T otuz, iki bin yedili yıllarda T otuz bir, iki bin on üç yılında da T otuz iki kasa koduyla üretilmişti. iki bin yirmi iki yılı itibariyle de T otuz üç kasa kodu üretildi ama henüz daha ülkemize gelmedi. Bizim ko-, bizim test konumuz olan araç Nissan X-Trail'ın T otuz iki kasa kodlu üçüncü nesli. Araç iki bin on altı model ve Platinum Premium Pack diye bir donanım paketiyle birlikte geldi. Yani P P P diye adlandırır bunu Nissan kullanıcıları. P P P Nissan'ların her zaman en dolu versiyondur. Zaman zaman forumlarda da görürsünüz. Aracım iki bin on dört model X-Trail P P P, işte Qashqai P P P diye. P P P ne derseniz Platinum Premium Pack demek aslında. Yani en dolu Nissan demek. Nissan tarafında donanımlar böyle. Bunda Sky donanım, Black donanım, Platinum donanım, Platinum Premium Pack donanım. Toplamda beş ya da altı tane donanım paketi var bir altı dizelinde. Ülkemize bir nokta altı litrelik bu dizel motorla veya bir üç motorla ithal edildi bu otomobil. Fakat yurt dışında farklı motor seçenekleri var. bir üçün yanında bir altı turbo benzinli, iki litre atmosferik ve iki buçuk atmosferik benzinli. Yine bir altı, bir yedi ve iki litrelik turbo dizel motorlar eşlik etmişti bu otomobile. Araç Nissan firmasının tecrübeli olduğu bir araç segmenti. Aslında iki bin yılından önce de D segmentinde araçlar üretiyorlardı ama adı X-Trail değildi. Kanada ve Amerika'da Rogue diye adlandırılıyor bu otomobiller. Yani internette Nissan X-Trail diye arattığınızda Rogue diye çıkarsa şaşırmayın. Aslında ikisi aynı araba. Hatta yeni gelecek olan X-Trail'e de yüksek ihtimalle Rogue adını verecek Nissan Türkiye'de de. Aracın üzerindeki bu motor yüz otuz beygir güç ve üç yüz yirmi newton metre tork üretiyor. Sonradan oranlanmış yedi ileri bir C V T şanzımanla birlikte geliyor. Bu standart bir şanzıman. Tabi bu aracın hibrit versiyonları da var. on bir nokta dört saniye civarında sıfırdan yüz kilometreye çıkabiliyor. bin altı yüz kiloya yakın bir ağırlığı var bu arabanın. İki çeker, önden çeker bir araba. Arkaları bağımsız süspansiyonla gelen ve performansı gayet yeterli olan bir araba. Hani D segmenti bir S U V'a bir altı dizel motor bağladığınızda ne kadar performanslı olabilirse onun tamamını veriyor bu otomobil baktığımız zaman. Araçta beş yüz elli litrede bagaj hacmi bulunuyor. Aynı zamanda yedi kişilik bu otomobil. yedi kişilik olunca tabii ki büyük ailelerin çokça fazla dikkatini çeken, almak istediği otomobillerden bir tanesi oluyor X-Trail. Bu sınıfta ülkemiz için benim de favorim aslında X-Trail. Çünkü bugün C segmenti S U V otomobillere bakıyoruz. Fiyatları sekiz yüz bin liralarda. Aslında yeni bir X-Trail almak isterseniz bunun fiyatı da sekiz yüz sekiz yüz elli dokuz bin lira bantlarında oluyor. Tabii bizim test konumuz olan araç iki bin on altı model daha uygun. beş yüz elli beş yüz altmış bin lira civarına satılıyor. doksan dört bin kilometrede bir altı dizel bir arabadan bahsediyoruz ve bu otomobilin en dolu versiyonu bu. Şimdi dışarıdan bir başlayalım. Araçta öncelikle ön arka park sensörü var.
Aynı zamanda üç yüz altmış kamerası var. Dikiz aynalarının altında kameralar var. Bunlar sayesinde üç yüz altmış park gösteriyor size. iki bin on altı yılında bu güzel bir detaydı. Birçok otomobilde olmayan bir detaydı ama bunun dolusunu aldığınız zaman standart geliyordu. Önde xenon farlar ve far yıkamalar var. Yine klasik bir Nissan Panjuru. Ön kısmı bence oldukça yakışıklı duruyor. Arka tarafına geçtiğim zaman arka tarafı tam bir Japon. Aslında stoplarına falan baktığım zaman üç boyutlu stoplar gibi gözüküyor. Sağda solda böyle çıkıntı şeklinde dizayn edilmiş. Oldukça güzel gözüküyor. Ön çamurluklarla arka çamurluklarda arabada böyle bir şişirilmişlik var. O da arabayı biraz heybetli gösteriyor açıkçası. Aracın yan tarafında böyle, e, güzel gölgelendirmelerin, hatların olduğu bir profil var. Bunu da ben beğeniyorum ama bir tık özellikle arka çaprazdan kavanoz görüntüsü de yok değil bu arabada. Ama ben tarzını beğeniyorum. Kesinlikle bu paralara bir S U V alacak olsam D segmente X-Trail ilk tercihlerimden bir tanesi olurdu. İçine doğru geçelim. Arkada elektrikli bagaj geliyor bu donanımda. Çok güzel bir donanım. İçeriden de açabiliyorsunuz. Hatta bu sol tarafımda bir sürü tuşun olduğu bir yer var. Burada Power Door yazıyor bir tuşun üzerinde. Ona bastığın zaman, off tarafına bastığın zaman arka elektrikli bagajı normale de çevirebiliyorsun. Bu da güzel bir detay. İstersen tuşla içeriden de açabiliyorsun. Anahtarda da açabiliyorsun. beş yüz elli litrelik bagaj tabii ki koltukları yatırdığınız zaman, koltukları açınca da arka kısımda küçük bir bagaj alanı kalıyor. iki yüz litre civarındadır tavana kadar hesaplarsak ortalama olarak. Tabii onun altında bir göz var. Amerikan pazarına da hitap ettiği için ben onlara tüfeklik diyorum. Oraya bir sürü malzeme koyabilirsiniz o göze. Koltukları yatırdığın zaman dümdüz bir alan oluyor. Tabii ki üçüncü sıra koltuklar, ikinci sıra koltuklar en gerideyken çok fazla bir yaşam alanı sunmuyor. Ama orada güzel detaylar var. Metal kancalar var. on iki volt çıkışı var. iki tane bardaklık ve sağ tarafında iki tane bardaklık, sol tarafında da bir tane kocaman boşluk var. Yani mesela işte kola içiyorsun, içeceksin, yanındakine vereceksin, o bardaklığa koyacak. Tekrar içeceğin zaman bir omuz darbesi, o verecek, sen içeceksin. Keşke sağda solda olsaydı. Ama en azından iki tane bardaklık var. Işık var bir tane sağ tarafta, bence yetersiz çünkü büyük orası. Ee, dediğim gibi bir de on iki volt çıkışı var. Bagajın üst kısmı sağ solu tamamı açık renk döşemelerle kaplı. Açık renk döşeme X-Trail'e kesinlikle bence yakışıyor. Olduğunda daha lüks bir hava veriyor açıkçası. Onu da ben bayağı bir seviyorum. Bu paraya lüks bir S U V almış algısı oluyor bu arabayı aldığın zaman. Aracın ikinci sıra koltuklarının olduğu arka alana geçtiğimiz zaman kapı yüzleri sert plastik malzeme ama kolum dayadığım yerler falan yumuş yumuş deriyle kaplı geliyor. Onu seviyorum. O deri kaplama gerçekten güzel oluyor. Kapı içi gözleri de orta seviyede. Çok büyük değil, çok küçük de değil. Kapılar çok ağır değil, hafif. Arabayı biraz hafifletmek için tabii artık yeni otomobillerin kapılarını biraz hafif kullanıyorlar. En nihayetinde bu arabada bir Japon arabası. Bu grupta zaten biraz daha hafif oluyor kapılar.
Arka taraftaki koltukların hareket edebiliyor olması güzel. İstediğin gibi ikinci sıra koltukları kullanabiliyorsun. Ve koltukların konumu, yerleşimi güzel. Epey bir yukarıdasın. Diz ve baş mesafesi de gayet yeterli. Hani böyle biniyorsun arabanın içerisinde, gerçekten muazzam yüksekte hissediyorsun kendini. Ee, cam yüzeyler de geniş olunca hakikaten çok güzel bir seyir zevki oluyor bu otomobilde. Yine ortada iki tane havalandırma menfezi var arka tarafta. Şaft tüneli de böyle şaft tüneli sayılacak gibi değil. Çok küçük bir orada yükselti var diyebilirim. Bu konsol kısmının üstleri yumuşak. Şuralar, şu alanlar yumuşak. Ta şuralara kadar yumuşak iniyor. Ön iki koltuk elektrikli. Burada da iki tane koltuk ısıtması var. Çok güzel bir detay daha var X-Trail'de. Bu bardaklıkların olduğu yerde bir tane tuş var. Böyle yukarı aşağı yapıyorsun onu. Yukarı kaldırdığın zaman klimadan hava üfleyebiliyor. Mesela soğuk üflüyor buraya. İçecekler soğuk kalsın diye. Sıcak açtığında da sıcak üflüyor. Eğer içeceğin sıcaksa. Ama tabii klimayla senkronize çalışıyor. E, kışın tabii ki soğukta sıcak açıp sıcak içeceğin için, sıcakta soğuk açıp soğuk içeceğin için herhangi bir sorun teşkil etmiyor buranın klimaya bağlı olması. Sol taraftaki kapıda bir ayna kapama var. Ayna kapama buradan tuşla açıp kapatıyorsunuz aynayı. Ta iki bin yirmi model Qashqai'm vardı benim. Onda da içeriden açıp kapatıyordum. Dışarıdan tuşa bağlı kapanmıyordu. Sadece sol ön cam tek tuşla açılıp kapanıyor. Gerisine basılı tutman gerekiyor. Onu pek sevmedim açıkçası. Araçta stop start, stop start, hız sabitleme, manuel derinlik yükseklik ayarlı deri bir direksiyon. Bu direksiyon güzel ama tabii soyuluyor. Açık renkte olunca hepsi soyuluyor açık renkte olanların. Far sensörü, yağmur sensörü, dediğim gibi üç yüz altmış kamera. Burada bir tane navigasyon, dijital çift taraflı bir klima. Yine bunlarla beraber çapraz trafik uyarı sistemi, kendi kendine park edebilme özelliği gibi çok güzel detaylar var. Ee, gerçekten de hani dönemine göre dolu bir araba. Burada istediğin gibi de park edebiliyorsun. Dikey park. Bir de bununla beraber bak kamera tuşuna basınca kapanıyor. Kamera tuşuna basınca kameralar değişiyor. Bak şöyle. Sonra da kapanıyor. Dikey park veya paralel parkta yapabiliyorsun. İkisini yapabilmen de gerçekten güzel. Kör nokta uyarı sistemi var aynı zamanda bu arabada. Kör nokta da o dönemlerde birçok arabada olmayan bir detay. En nihayetinde büyük bir araba kullanıyorsun. Hakikaten de avantajlı ve verimli oluyor. Bu ortadaki ekran çok demode bir ekran. iki bin on altı için de bence demode bir ekran. iki bin yirmilerinde, yirmi birlerinde de aynı ekranı kullanıyorlardı. İçerisi dolu, birçok özelliği var. Kullanabiliyorsun bunları. Ama ekran demode. Mesela buradaki klima butonun ekranıyla buradaki ekranın tonu da birbiriyle farklı, tamam farklı olur ama yani yine içerisinde bir benzerlik olur. Farklı olduğu böyle gece dikkatini çekiyor. Bu konsolun alt tarafında bir U S B, bir A U X çıkışı, bir de on iki volt çıkışı, bir de elektronik park freni var. Onun yanında da bir boşluk var. Oraya böyle mesela ruhsatı aldım ben torpidodan. Ruhsatı koyuyorum, tam oluyor onun içine. Orası da geniş, yani telefon falan da koyabilirsin oraya.
E, C V T şanzımanın kolu da burada yer alıyor. Aracın iç detayları da genel olarak böyle. Yukarıda yine gözlük kabın, e, sunroof'un elektrikli ayarları, sunroof'u istersen açabiliyorsun, istersen kulpunu kaldırabiliyorsun. Elektrikli perdesi var sunroof tarafında. Perdesi de çok böyle kalın bir perde değil ama elektrikli gayet güzel çalışıyor. Ee, onun dışında ışıklı makyaj aynaları ve otomatik kararan ayna da yer alıyor bu otomobilde. Bu ortadaki ekran e, normal standart bir ekran. Renkli görselleri var. Burada tabela okuma sisteminde yer alıyor. Şöyle içeriden dışına baktığım zaman orta ayna, yan aynalar gerçekten muazzam güzel. Kesinlikle görüş açıları çok güzel olan bir arabanın içerisindesin. Bir defa bu otomobilin en çok dikkat çeken tarafı ferah olması. Yani içine biniyorsun, tavan çok yüksek, her taraf cam yüzey. Yani X-Trail'e bindiğim zaman ben diyorum ki oh be dünya varmış. Çok rahat ve koltuk kısımları da çok rahat. Mesela Nissan'da bir tık daha koltuklar kısaydı. Bunda da çok uzun değil D segmenti için ama bunun koltukları kesinlikle bir tık daha rahat açıkçası. E, genişler de biraz daha bu koltuklar. Ben Qashqai'yle de uzun yol yapmayı çok seviyordum. Onun koltukları buna göre biraz daha rahatsızdı ama bununla çok daha fazla seviyorum. İç dizaynı, tasarımı neredeyse aynı. Şu konsolun alt tarafı biraz farklı sadece. Üst kısım zaten tamamıyla aynı. Ama ya abi hakikaten böyle X-Trail çok ferah hissediyor. Bir defa ayağımı koyduğum yerler böyle geniş geniş. Burada rahat oturuyorum. Kol dayanağı ileri geri gitmiyor ama böyle sarılıp gidebiliyorsun buna. Hani bir yetmiş sekiz boyundayım, çok da boyum uzun değil ama ona rağmen böyle gayet rahat kolum yetiyor buraya. Bir de direksiyonu abi yumuşacık, yani çok güzel bir direksiyonu var. Hani böyle kocaman araba diyorsun falan ama Qashqai'nin direksiyonu bu arabanın direksiyonuna göre daha sert. X-Trail'de direksiyon biraz daha yumuşak. on dokuz inçlik jantlara rağmen dışarıda da bu arada bu gri rengiyle ve bu siyah jantlarıyla beraber e, bence tarzı çok güzel duruyor. X-Trail'in bir havası var. Bir evin önünde X-Trail gördüğün zaman sanki o kişi lüks bir otomobile biniyormuş algısı kesinlikle oluyor. Ya bir de bu arabadaki Jeep havası gerçekten güzel yani. Bu arabanın en dikkat çeken tarafı şu. Abi bu arabaya C segmenti S U V fiyatına erişebiliyorsun. O yüzden avantajlı. Tabii ki yeni kasa, tabii ki yeni kasası geldiği zaman bunun fiyatları artacak. Çünkü eski kasalardan çok az var bayilerin elinde. Böyle sekiz yüz dokuz bin liralara satıyorlar. Biraz pazarlık yaparsanız piyasası da zayıftır biraz bunun. E, satıyorlar. İkinci elleri de öyle ama yeni kasaları biraz pahalı gelecek. bir milyon yüz, bir milyon iki yüzün üzerinde gelir diye düşünüyorum. Onlar öyle geldiği zaman bunların fiyatları da yukarı doğru birazcık gidecek. Şimdi gelelim süspansiyon, yalıtım ve yol tutuş konusuna. Önce süspansiyonlardan bahsedeyim. Orta sertlikte. Çok sert değil, çok yumuşak. Çünkü ses yapıyor. Yine bu on dokuz jantların da burada ciddi etkisi var. Şu abilerimiz bizi bir geçsin. Şurada şöyle bir bir altı dizel motor bu otomobile yetiyor mu'nun yorumunu yapayım size kısaca. Şanzımanda bir sport modu yok. Sola çekince manuel almış oluyorsun. Dip gaz yaptım şimdi.
Burası benim süspansiyon testi yaptığım yol. Saniye zaten sıfır yüz kilometre hızlanması çok yüksek değil. Tekrar dip gaz yaptım. C V T'de bir vites değiştirme efekti var. Yani böyle tam bir C V T gibi dibe dayayıp orada gitmiyor. Vites değiştirince de bayağı böyle bin bin yüz devir atıyor geriye. yüz otuz. Yani gidişatı dip gazda böyle son hız gideyim falan diyorsan o kadar muhteşem değil bu motorla beraber. Zaten son hızda yüz seksen kilometre saat fabrika verilerine göre. Ama ne var, böyle usul usul gittiğin zaman zaten C V T'nin olayı odur ya, böyle birden hızlanma değil de usul usul hızlandığın zaman hiç seni böyle yormadan gayet güzel hızlanıyor. Bir de güzel tarafı üç yüz yirmi torku var. Ee, her ne kadar hacim her şey olsa da ben söylüyorum üç yüz yirmi torklu bir altı dizel makineler üç yüz yirmi torklu iki litre dizel makineler kadar iyi gitmiyor. Ya da iyi dayanamıyor yokuşlara. Ama üç yüz yirmi torku var. Ağırlığı tamam, boyutu da tamam fazla ama ya böyle işte yüz yirmide yüz otuzda hiç düşmeden yolculuk yapıyorsun. Yüklü de olsan yürüyor gidiyor araba. E bir de yakıtı da biraz daha makul kaldığı zaman insanlar bu otomobili tercih ediyorlar. Büyük aile olan insanlar. Performansı böyle. Şimdi yalıtımına gelelim. Yol sesi bu arabada var. Yani şöyle yetmişten sonra belirgin geliyor yol sesi. on yedi on dokuz inç jantların da bunda etkisi var. Rüzgar sesi yaklaşık yüz beşten sonra falan geliyor. Çünkü her tarafı cam yüzey bu arabanın. Yani böyle yüz kırklara kadar çok fırtına esmiyor ama yüz kırktan sonra içeride bayağı bir rüzgar sesi falan oluyor. Hani bu arabada yolculuk yaparken yüz yirmi yüz otuz maksimum yüz kırk civarında oldukça rahat yolculuk yaparsın ki zaten bir altı dizel araba, hani bununla da bu şekilde yolculuk yapılır zaten. Motor sesi de çalıştırdığın an dizel. Yürütürken mesela sabit hızla giderken dizel sesi gelmiyor. Ama gaza basınca işte dizel sesi özellikle biraz üst devirlerde duyuyorsun. E, rölanti dış-, rölanti dışında diğer çıkardığı sesler beni hiç rahatsız etmedi. Ama rölantide özellikle böyle sakin bir yerdeysen duyuyorsun. Hani yalıtım olarak muazzam güzel bir araba değil. C S U'lar gibi bu arabanın yalıtımı. Ama o da yetiyor hani çünkü C S U'lardan çok daha fazla bir alan ve çok daha fazla bir otomobil alıyorsun. Yalıtım tarafı da Japon kısmının birazcık dezavantajlı kaldığı alan açıkçası. Onu da söylemek lazım. Biz bu otomobili Sivas Burak Aslan Oto'dan aldık. Burak abi sağ olsun her zaman yanımızda duruyor. E, ne zaman da getirdiği araçlardan istesek bize veriyor. E, ona da buradan teşekkür ediyorum. İlanlarında da görürsünüz yakın zamanda bakarsanız. Arabanın yakıtına gelelim. Şehir içinde ben bu arabayla yedi buçuk litreyle gezdim. Ama böyle hani karlı kışlı yollarda kullanmak isterseniz sekiz litre yakıyor. Şehir dışında da ortalama altı buçuk litre civarında bir yakıt tüketimi oluyor. altı ya da düşüyor ama altı buçuk bence daha gerçekçi ve ortada bir değer, değer olur bu otomobil için. Hani bakınca altı buçukta yüklüyseniz ama yedi kesin yakıyor yani. Ondan kaçarınız yok. Yani bu boyutta bir araba aldığın zaman da yedi litre çok bir yakıt değil aslında. Yükleyip gittiğin zaman özellikle.
Genel olarak her şeyle beğendiğim bir otomobil Nissan X-Trail. Bence kitabın ortası bu D segmenti S U V'lerde. Çünkü fiyatı da makul kalıyor. Bu arada bir de bir kliması var abi. Klima acayip güzel soğutuyor. Klimasını kesinlikle beğendim, onu da söyleyeyim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ha, bu arada anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma da bu otomobilde var. Ee, o da videonun sonunda doğru aldı. Oldu ama güzel bir detay. Hani severiz onu da. Bu tarz arabalarda donanım güzel oluyor. X-Trail ile gezmesi de zevkli oluyor kesinlikle. Ha, bir de unutmadan e, kronik problemlerine gelelim. X-Trail tarafında çok bir kronik problem yok aslında. Zaman zaman bu üç yüz altmış parkta sıkıntı yaşayanlar olmuştu. Kör nokta uyarıdan ufak tefek uyarılar alan olmuştu. Motor tarafında pek bir problem yok. Zaten Renault grubundan, yani R N kodlu motor bu motorda. E, motor gayet sorunsuz, gayet güzel çalışan bir motor. Bakımlarını düzgün yaptırmanız lazım. Bir de çok böyle zorluya zorluya kullanırsanız, bunun yüz altmışlıkları da var mesela bu motorun. X-Trail'de yok ama, e, yüz altmışlıkları da var. X-Trail'de manuel dört çekerler var. E, bu otomatiklerin hepsi iki çeker. yüz altmışlıklar mesela Talisman tarafında kullanılan motorlar. Onlarda üst kapak problemleri oluyor. Bu yüz otuzluklarda pek duymadım ama üst kapak problemini. Bunda da yine bakımlarını aksatmadan kullanman gerekiyor. İşte soğutma tertibatına biraz da yıllandığı zaman çok iyi bakman lazım. E, onun dışında böyle çok kronik problemli bir motor değil. Bunu uzun uzun kullanıyorlar zaten Qashqai tarafında da. Bu tarafta da uzun uzun kullandılar yıllarca. E, belki emisyonlar ket vurmasaydı hala daha kullanacaklardı. Çünkü en çok sattıkları motor ve şanzıman ikilisiydi bu. X-Trail'in en büyük kro-, kronik problemi bu görmüş olduğunuz C V T şanzıman. Xtronic adını veriyor buna da Nissan. Bu Xtronic şanzımanlar zaman zaman sebepsiz yere arıza verebiliyor. Verdiği zaman da genelde değişim oluyor. Tamirat yapmıyorlar. Değişimleri de galiba iki bin yirmi iki yılı Nisan ayı itibariyle otuz ila kırk bin lira arasında oluyor. Değiştiriyorsunuz, bir o kadar daha kullanıyorsunuz. Hepsinde olacak diye bir şey yok. Ee, çok riskli de değil aslında. Çok fazla da başa gelmiyor ama böyle bir kronik problem var. Aldığınızda aracın şanzımanı arızalanabilir. İyi baktırmak lazım. C V T normalde çok uzun ömürlü bir şanzıman ama Nissan tarafında gerçekten sıkıntı yaratabiliyor. bir iki turbo benzinli Qashqai'ler vardı. En çok onlarda problem yaratıyor. Bu bir altı dizele bağlı çalışanlar biraz daha güçlü. Ama hani bunlarda da problem olabiliyor. Onu da söylemek lazım diye düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, oldukça güzel bir video oldu bence. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.